C H P'nin heykel sevdası resmen boyut atladı. C H P'li Denizli Merkezefendi Belediyesi'nin sağlık çalışanlarına ithafen yaptırdığı heykeller yok artık dedirtti. Heykelleri görenler çocuklarımız korkar, kaldırın diyerek tepki gösterdi.
Buraya oynamaya gelen çocuklarımız olacak, küçüklerimiz olacak. Bunları görüp korkabilirler.
Heykellerden vazgeçemeyen C H P'li belediyeler bu icraatlarına bir yenisini daha ekledi. Yok artık dedirten bir heykel tartışmasıyla bir daha gündeme geldi. Sağlık çalışanlarına ithafen yapılan bu heykeller sosyal medyada gündem oldu.
Sağlık çalışanlarımızı ve personelimize yansıtan bu objelerin güzel olmadığını düşünüyorum.
Denizli'de C H P'li Merkezefendi Belediyesi koronavirüs salgınında canı pahasına mücadele eden sağlıkçılar için tematik sağlık parkı inşa etti. Parka sağlık personellerini simgeleyen heykeller konuldu. Ancak o heykeller estetik ve mimari yapısı bakımından görenleri şaşkına çevirdi.
Bu objelerin açılışı yapılmadığı için parkımızın değiştirilebileceğini düşünüyorum.
AK Parti Meclis Grup Başkan Vekili Yavuz Aki heykellerin kaldırılmasını isterken C H P'liler heykelleri savundu. Merkezefendi Belediye Başkan Yardımcısı Fatih Coşkun kötü niyet aranmamalı dedi.
Merkezefendi yönetiminden bu sağlık personelimize, sağlık çalışanlarımızın tümüne, çünkü ayırmamak gerekiyor. Bu objelerin yakışmadığını düşünüyoruz ve yönetiminden de henüz açılışı yapılmayan bu parkta bu objelerin daha iyisinin layık olduğu için sağlık çalışanlarımız değiştirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.